Alo, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, Allah razı olsun. Kusura bakmayın, sesiniz böyle kesik kesik geliyordu. Onun için bir ara verdik. Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizleri sormalı. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz, sağ olun, Allah razı olsun. Hemen alalım sorunuzu efendim.
Hocam biz 9 kardeşiz. Annemiz vefat etti. 9 kardeşimin hepsi Almanya'da.
Allah rahmet eylesin.
Tek ben buradayım. Annem Almancılar, onlar da Almanya'dan gelince bana biraz ters davranıyordu, yanlış davranıyordu. Ben de ona gitmedim. Hani kırıldım birazcık. Yani küsmedim ama kırıldım yani. Ama ben gitmeyince bir ay sonra, 2 ay mı sürdü, bir ay mı sürdü, annem vefat etti. Ben ona kırgın gitmiş oldum, küskün oldum ama benim içim çok rahat hocam. Ben anneme 18 defa ameliyat ettim. Hiçbir kardeşim yoktu. Benim hakkım anneme helal olsun. Annemdir, bana kovabilir, sövebilir, kızabilir bana ama yani benim içim rahat değil, bilmiyorum ama kırgın mı gittim, küs mü gittim acaba, annem bana nasıl oldu bilmiyorum. Acaba günah mı? Ama içim rahat hocam.
Allah rahmet etsin diyelim. Evet hocam, buyurun.
Bir insanın annesiyle dargın, küskün ölünce içi nasıl rahat oluyor? Ben anlamadım. Gaziantep'teki kardeşim. Alo.
Alo hocam.
Annenle küs ayrıldın da için nasıl rahat oluyor? Ben onu anlamadım.
Ya hocam yani ben ona bak hiç kırmadım. Ben ona hiçbir kelime söylemedim. Onu kıracak bir şey yapmadım yani. Sessizce çekildim.
Niye darıldı?
O bana ters davrandı biraz. Almanca çocukları gelince beni itmiş gibi oldu dışarıya sanki. İtelemiş gibi oldu beni.
Tamam da bu pireye kızıp yorgan yakmak değil mi?
Evet.
Sen annenin o kadar yaptın. Bu emniyet kemeri gibidir sevgili kardeşim.
Evet.
Emniyet kemerini 40 yıl boyunca taktın, bir günde takmadın, o gün kaza oldu, suçlusun.
Evet.
Şimdi 80 sene iyilik yaptın ama son bir ayda iyilik yapamadın.
Evet hocam.
Küs gittin.
Evet. Evet hocam.
Orada sabredecektin. Orada öncekilere güvenmeyecektin. Önceki yaptıklarını, orada öbürlerinin hatasını affedecektin. Peki gittik şimdi. Ne oldu? Kardeşlerinle de mi küssün hala?
Hayır, hiçbiriyle küs değilim.
He, aranız düzeldi.
Evet.
Ya zaten düzgündü.
Zaten düzgündü kardeşlerimle. Hiç küs değildim ben.
Ama onlar sebebiyle biraz sanki annene kırgın olduğunu söyledin.
Evet. Onlar gelince, Almancılar gelince beni dışlıyordu biraz. Ben de kırıldım, çıktım geldim yani. Hiç gitmek istemedim.
Aslında bence içiniz rahat olmadığı için hocamı aradınız.
Tabii arıyorsun.
Aslında rahat
Tabii.
Evet, evet.
değilsiniz. Yine bir huzursuzluğunuz var.
İşte ben
Evet.
Üzülüyorsunuz aslında.
de onun için diyorum ki için rahat olmasın.
Değil hocam. Ama her namazda dualarımı gönderiyorum.
İçin rahat. Heh.
Tövbe estağfur
Ha.
Zaten namazda dua edin.
yapıyorum.
Bundan sonra annen için hayır yap, hasenat yap. Kur'an okut.
Okuyorum.
Cemiyetler düzenle, kurban kes, mevlid okut.
Annenin kabrini ziyaret et. Annenin dostlarına, teyzelerin varsa akrabalarına, onlarla görüş.
Evet. Evet.
Annenin vefatından sonra annenin akrabalarıyla görüşmen, babanın vefatından sonra babanın arkadaşlarıyla görüşmen Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygundur.
Evet.
Cenab-ı Hak ondan çok razı olur. Bunlar senin için artık kapanmış değil. Bu imkanlar var. Bunları yaparsın. Rabbim de inşallah o yaptıklarını karşına ahirette büyüterek getirir. Hiçbir şey boşa gitmez.
İnşallah.
İnşallah hadi.
Annenin o anda yanlış yapmış olabilir, morali bozuk olabilir, şuur yerinde olmayabilir, o affolunabilir.
Evet.
Ama senin şu anda aklın başında, sen şu anda sevap işleyebilirsin. Bu konuda acele et. Bir an önce annen için çok şey yapmaya çalış inşallah. Allah cennette buluştursun.
Amin.
Amin hocam ama babamın duasını aldım ben.
Mekanı cennet olsun.
Babam dua etti, hemen haca gittim. Haca gitmek istiyordum.
Eyvallah. Annenin duası da önemli. Cenab-ı Hak inşallah cennette buluştursun
Evet.
Amin inşallah.
sevgili kardeşim.
İnşallah. Allah razı olsun. Hayırlı
Efendim
Sizlerden de.
yayınlar.
sağ olun, hayırlı günler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Gaziantep'e selamlar efendim. Evet, şimdi ikinci şifreyi hatırlatmak istiyorum sevgili seyirciler. Kur'an'da adı geçen surelerden bir tanesi Casiye suresi. Evet, son şifre kaldı. Programı dikkatlice izlemeye devam ediyorsunuz sevgili seyirciler. Evet, sorumuz vardı hocam. Namaz kılınamayan vakitler, kerahat vakitleri nelerdir hocam?
Şimdi kerahat vakitleri üçü haram vakitlerdir. İkisi de mekruh vakitlerdir. Bunların hepsine kerahat vakitleri denir.
Evet, Şükran Hanım hocam ekrana yansıttı.
Bunların hepsine kerahat vakitleri denir.
Tam böyle görelim hocam ekranda.
Burada birinci kerahat vakti, işte daha doğrusu haram vakitleri sayalım önce. Namaz kılınmayan.
Evet, haram vakitler.
Güneş tam doğarken ibadet edilmez. Namaz kılınmaz. O anda meditasyon adı altında tam güneş doğarken ve batarken ibadet ettiriyorlar. Maalesef Müslümanlara da. Bak, Müslüman bunu bilecek. Müslüman tam güneş doğarken, tam güneş batarken ibadet etmez.
Yani hocam bu
Meditasyon adı altında da güneşin doğumu ve batımında ibadet edemez. Günaha girer, haram işler. Bu haramdır. Bu haramdır. 45 dakika bu da mekruh vakittir. Burada namaz kılmak mekruhtur. Burada haramdır, burada mekruhtur. Öğle güneşin tam zeval, tam tepe noktasındayken, zevaldeyken bu öğle vaktinde haramdır. Öğleye 20 dakika kala bu kerahat başlar.
20 dakika kala başlar bu. Bu cuma günü bu kerahat sadece yoktur Hanefi mezhebinde ve diğer mezhep.
Evet.
Cuma günü burada kerahat vakti olmaz. Cuma günü biz öğle namazı sırasına kadar nafile bir namaz kılabiliriz. Onun dışında kılamayız. Akşam güneş batarken de namaz kılmak haramdır.
Haramdır.
Akşam güneş batmadan 45 dakika önceden kerahat başlar. Kerahat akşam namazı vaktine kadar devam eder. Burada da o günün ikindi namazından başka bir namaz kılınmaz. O gün ikindi namazını sünneti kılamazsın artık burada. Kerahat girmiştir. İkindi namazının farzı kılınır akşam namazına yakın oluncaya kadar.
Farzı kılınır.
Bu ikindi namazının ardından farzı kıldıysan artık bir nafile namaz kılamazsın. Hanefi mezhebinde ikindinin ardından bir nafile namaz kılmak da mekruhtur.
Evet, sanırım hocam sabah namazından sonra da nafile namaz.
Sabah namazının imsaktan sonra sabah namazının sünneti hariç başka bir nafile namaz kılmak kerahate girer. Sabah namazının öncesinde sabah namazının ya da sabah namazı kıldıktan sonra yine burada bir başka namaz kılmak da doğru değil, sünnete aykırıdır. Burası şu imsakla güneş arası sabah namazının sünneti ve farzına aittir. Burası sabah namazı sünneti ve farzına ait. İşte bu kerahat vakti 45 dakika geçince güneşten sonra artık bayram namazı buralarda kılınır, bu vakitte kılınır.
Evet, kuşluk namazı.
İşrak namazı burada. Öğle ile ikindi arasında istediğimiz kadar nafile namaz kılabiliriz. Akşamla yatsı arasında evvabin namazı kılabiliriz.
Evet.
İstediğimiz kadar nafile kaza namazı kılabiliriz. Yatsı namazından sonra vitir namazı ve istediğimiz kadar kaza ve nafile namaz kılabiliriz.
Evet, çok da güzel bir tablo hakikaten hocam. Çok beğendim, çok da anlaşılır. Sevgili seyirciler, sizler de bunun fotoğrafını çekerek siz de cebinizde bulundurabilirsiniz.
Evet. Bu Şükran Hanım'a teşekkür ederiz. Güzel hazırlatmış. Şurayı bazı internetten alanlar ya da bazı kitaplardan alanlar maalesef burayı 45 dakika yazmıştır öğleden önce kerahat. O yanlıştır. Öğlenin kerahatı 20 dakika öncesine kadar olmaz. 20 dakikadan itibaren kerahat vakti girer. Diğer vakitler gibi değildir. Güneşin zeval vakti. Burası 20 dakikadır.
Evet.